Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün yanımda saygıdeğer bir konuk var. Kendisi Tuğbek Ölek. Daha önce hiç görmüş müydünüz? İlk defa seninle beraber bir şeyler yapacağız değil mi? Bir heyecanlandım ben şimdi. Huu! Ne konuşacağız bugün? Ya sana <laughs> doğru, konuk olan sensin.
<laughs> Ben ne bileyim. Yani gel tabii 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 tabii.
Benim söylemem lazım. Aslında baş...
Yani ne istersen konuşalım.
Öyle mi?
Tabii.
Güzel. Özel hayattan girerek iş hayatına doğru Tuğbek Ölek'i yakından tanıyacağız.
Evet. Sen sıkıntılarını anlat bana.
<laughs> Ben...
<laughs> Oha.
Babam beni hortumla dövüyordu.
<laughs> O kadar da açılmayaydın.
<laughs> Yok yok, dövmüyordu. <laughs> Bugün aslında geçtiğimiz günlerde Kristal Piksel'e bir gittik ya. Orada bayağı bir şey oldu ya. Onları bir derleyip toparlayalım dedik yani.
Hı hı. Tamam, güzel.
Orada çünkü dört tane çok önemli konu gündeme geldi. beş tane gelmiş. Ben birinde uyuyordum.
Bu beş mi bu?
<laughs> altı.
Bu beş mi?
Bunu sildim. Ben beş hani okey.
<laughs> Sa- saymasını da bilmiyorsun ha.
Hani beş tane okey geldi. Ama matematiğim yiyorsa burada ne işim var?
Yani şimdi şüpheye düştüm. Bizim YouTube'daki videolar çok izleniyor, çok izleniyor diyorsa. <laughs> Şimdi orada da aritmetik buysa <laughs> bilemeyeceğim.
Bin görünce yüz bin diyorum işte yani.
Ha iyi, güzel.
<laughs> Kristal Pixel'de ilk önce bu Gamescom muhabbetini bir değerlendirelim istiyorum. Ben daha sonra başta göreceğiniz şu oyun fiyatları mevzusu benim kafamı karıştırıyor bir oyuncu olarak yani, ama şeyi merak ediyorum.
Tabii, tabii.
Şimdi görüyoruz her yerde Türkiye Gamescom'un partner ülkesi oldu. iki bin on altıda Gamescom partner ülkesi Türkiye.
Evet.
Ne demek bu?
Ee, bu ne demek? Şimdi biliyorsun Gamescom dünyadaki en büyük oyun, daha doğrusu interaktif eğlence fuarı. Ee, geçen sene üç yüz elli binin üzerinde insan katıldı ve her gün e, biletler tükenmişti.
Katılımcı.
Yani eğer e, fuar alanı ki e, dünyanın en büyük beşinci fuar alanı bu. E, bayağı büyük bir Köln Messe dediğimiz yer, e, hani bizdeki fuar alanlarından biraz farklı tabii.
Köln Messe. Yok, bizzat gittim, üç günde geziyorsunuz.
Evet, bütün salonlarını kullanmasına rağmen o, o gelmek isteyen kalabalığı alamadı. Her günde biz zaten görüyorduk işte kapıya yığılan insanlar, bilet bitti, evinize gidin çağrıları.
Hı hı.
Bu kadar büyük bir etkinlik ve bu etkinlik etkinliğin her sene bir partner ülkesi var.
Silahlar. Bak o çok önemli bir şey mesela.
Evet.
Ben zannediyorum ki bir sürü partner var, biz de bir partner olduk.
Hayır. Her sene bir partner ülkesi var. Ee, bu partner ülke olmak e, tabii daha çok işin iş kısmıyla alakalı. Yani oyuncuların gezdiği o oyun salonları değil de daha iş adamlarının gezdiği iş tarafında e, görünürlük veriyor partner ülke olmak. Ama her şeyden önce çok büyük bir prestij. Yani Türkiye'deki oyun geliştirme sektörünün geldiği noktayı gösteriyor. Çünkü e, aman ben partner ülke olmak istiyorum diyene vermiyorlar bunu.
Niye bize verdiler?
Ee, ona geliriz ama önce istersen bugüne de kimlerin partner ülke olduğunu söyleyeyim. Ee, geçen sene İngiltere'ydi. Ondan önceki senelerde Fransa, Kore ve kuzey ülkeleri, Nordik dediğimiz e, İskandinav ülkeleri vardı.
Tayyip.
E, bunların hemen ardından e, Türkiye gelmiş oldu. Ve bu bir kere çok büyük bir gurur vesilesi. Eminim şu an e, basın bülteni de Cuma günü çıktı. Oyun sektöründeki herkes vay Türkiye niye partner ülke olmuş, nasıl olmuş diyor. Çünkü herkese verecek bir şey yok. E, niye bize verildi dersen biz uzun süredir bunun için zaten çaba gösteriyorduk. Geçen sene başında çalışmalarımızı başlattık.
Sürekli olarak e, hem fuarın organizatörü Köln-Messe hem de e, Gamescom'un e, endüstriyel partneri olan bir Alman oyun derneği var, B I U isminde. Onlarla görüşüyorduk ve Türkiye'nin buna hazır olduğunu, Türkiye'nin orada bulunması gerektiğini anlatıyorduk. Ve e, sanıyorum şeyi çok iyi gördüler. Hani biz çok kararlıyız, çok hazırız, iyi bir şey ortaya koymaya e, baştan gönüllüyüz. E, sanıyorum o güveni iyi verdik ki e, bu partner ülkeliği bize verdiler. Bunun dışında bir sebep olarak da şunu görüyorum. E, bugüne dek e, partner ülke olan ülkeler Kore dışında biraz fazla Batı Amerika, e, Avrupa'daydı. Biraz daha merkezi.
Hmm, biraz bu tarafa gelmek istediler.
Evet, şimdi Türkiye hem e, MENA'ya açılan bir köprü olarak görülüyor. Hem Güney Avrupa sektörünün bir parçası, hem Doğu Avrupa sektörünün parçası. Hani bir yandan çok açılmış olmuyorsun. Hani Avustralya'yı alsan ha, gittim dünyanın öbür ucuna dersin. Ama bir yandan da o Merkez Avrupa'dan dışarıya çıkma, açılım yapma anlamında Türkiye çok güzel bir isim. Çünkü Türkiye'den Rusya'ya da ulaşıyorsun, İtalya'ya da ulaşıyorsun, Mısır'a da ulaşıyorsun. Çok merkezi güzel bir nokta. Bu e, köprü işlevimiz sanırım onlar açısından da Gamescom'un kimliği açısından önemli oldu. Bu bize neler getirecek? Bir, Türkiye'nin orada bir görünürlüğü olacak.
Peki şey olacak mı?
Türkiye...
Yani mesela ben bayrak sallayarak girebilecek miyim Almanya'dan yani? Dıt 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 biz geldik falan diye böyle Gamescom'da işte milli marşlar eşliğinde yürüyebilecek miyiz yoksa?
Şimdi Almanya'dan bahsettiğimiz için zaten herhangi bir Fenerbahçe Beşiktaş maçı sonrası görünen bir şey yani. Öyle takılsan yani millet herhalde şey kaç kaç bitti abi maç falan diye sorar <laughs> yani.
Çok acayip olmayacak, evet doğru. <laughs> Onu soracaklar ya. Olsun, ben gene yürürüm.
Zaten Almanya'ya gidenler bile orada da düğün konvoyları, asker konvoyları, maç sonrası yani çok normal.
Devam.
O yüzden çok tavsiye etmiyorum.
Bir değişiklik yok bu konuda.
Evet.
Evet.
Ee, ne olacak? Türkiye e, fuar boyunca Gamescom'un yaptığı çalışmalarda görünürlüğe sahip olacak. Bu sene bizim ülke standımız, gerçi bu bizim B iki B dediğimiz hani iş adamları alanında olacak. E, çünkü bizim derdimiz oraya götürüp Türkiye'de üretilmiş oyunları göstermek ve e, bunları dünya sektörüne kabul ettirmek. Orada çok özel bir standımız olacak. Çok daha geniş bir katılımla gideceğiz. Basın toplantılarını birlikte yapacağız. Basın bültenlerinde Türkiye'nin partner ülkeliğine vurgu yapacaklar. Böyle bir temeli var. Ama bu temelin üzerine ne inşa edeceğimiz bize kalmış.
Evet.
Yani biz bunun üzerine ne yapmak istiyorsak onlar açıklar. Hani tutup da işte ne bileyim halka açık alanda da biz beş bin metrekare stand yapacağız, Türk oyunlarıyla dolduracağız dersek kimse bize hayır demiyor, yapmayın demiyor.
Öyle güzellikleri var yani.
Tabii ama, ama tabii bunun bir maliyeti var. Birincisi <laughs> hani paramız nereye kadar yeterse.
Video oraya mı bağlanacak?
E, tabii tabii tabii.
Yatırım bekliyoruz şuraya. <laughs> Donation.
<laughs> Banka adresimizi veriyorum. Bir yandan da hani beş bin metrekareyi dolduracak oyunumuz var mı? Yok. Hani biraz da tabii ayağını yorgana göre uzatmak gerekiyor. Ama şuna eminim, dünya oyun sektöründe Türkiye'nin fark edilmesi açına, açısından bu bugüne de katılmış en büyük adım olacak ve çok büyük faydası olacak. Ee, Gamescom'a paralel aslında e, Kristal Piksel'de duyurulan iki tane önemli gelişme vardı. Ee, evet, evet, sen oralarda fark ettim arkadaşlar dürtüyordu, kalkmıyordun.
İşte benim uyuduğum kısımlar.
Ee, bir tanesi TOGED olarak, Türkiye Oyun Geliştiriciler Derneği olarak, evet, adı Doget'ti, TOGED oldu, onu da duyurmuş olduk.
Eski Doget, yeni Toget.
PEGI sisteminin, Avrupa'da geçerli olan PEGI sisteminin Türkiye'de geçerli olması için bir çalışma başlattığımızı duyurduk.
Evet.
Bu amaçla TOGED ve PEGI kendi arasında bir protokol de imzaladılar. Biz bu konuda birlikte çalışacağız diye. Önümüzdeki süreçte TOGED, PEGI sisteminin Türkiye'de geçerli olması için, yani o oyunların üzerinde zaten Türkiye'de fiilen her, hemen her kutunun yüzde seksen kutuların üzerinde PEGI'nin e, etiketleri var.
Hı hı.
Bunun yasal bir geçerliliğe dönmesi için çalışmalar yapacak.
Ben mesela şeyi soracağım. Dijital olarak ben oyunu aldığım zaman Avrupa'dayım mesela.
Hı hı.
on üç yaş altı alamaz diyorum. on üç yaş ibaresi var oyunda.
Evet.
S- Gittim Steam'den aldım oyunumu. on bir yaşındayım.
Alıyorsun.
Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
E, elbette alıyorsun. Yani
Peki kutuluda da Türkiye'de kimse gidip de kim oynayacak bu oyunu? on yaşındaki oğlunuz mu oynayacak diye sormuyor yani.
as yani aslında şöyle bir şey var. on yaşındaki bir çocuk gidip de G T A almaya kalktığı zaman düzgün bir e, şeye gitmişse, süpermarkete gitmişse alamıyor elbette. Ama tabii sen şimdi gidip de alıp da çocuğa veriyorsan yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. O konuda hiçbir zaman yapacak bir şey yok zaten.
E yani şi-, şimdi sen gidip de mesela şeyden, süpermarketten bir şişe viski alıp altı yaşındaki çocuğun eline verebilirsin.
<laughs> Yani bir sıkıntı yok.
Hani yaka-, yakalanırsan sıkıntı var, yakalanmıyorsan sıkıntı yok.
Hmm, evet.
Yani s-, sonuçta bu tip kuralları bir yere kadar işletebilirsin ve burada zaten önemli olan işin polisliğini yapmak değil, işin eğitimini veriyor olmak, aileleri bilgilendiriyor olmak, oyuncuları bilgilendiriyor olmak, bu işi biraz daha ciddi yapıyor olmak.
Yani o ibare dışında o ibarenin alt metninde de olacak artık. Yani on altı ama neden on altı yani?
Elbette, elbette. Zaten PEGI ile TOGED arasındaki anlaşma iki nokta, üç noktayı kapsıyor. Birincisi Avrupa çapında bu rating dediğimiz yaş sınırlandırmalarının belli bir uyum çerçevesinde olması. Çünkü Avrupa büyük bir keşmekeş. Mesela Amerika'da E S R B var, işte Kanada'da, Meksika'da da geçerli, çok rahatlar.
Evet.
Avrupa'da bir sürü ülkede farklı farklı uygulamalar var. Bunlardan biri de Türkiye. Biz istiyoruz ki bütün Avrupa'da tek bir uygulama olsun. Bu, bunun oyunculara elbette hani bir yandan onların sağlığı açısından bir faydası var. Hani herkesin kendisine uygun oyunu a-, alıyor olmasından. Ama bizim için önemli olan bir noktası daha var. Oyunların dışarıdan Türkiye'ye gelişinde, e, süreci biraz daha kısaltabilecek. Biliyorsun bazen bazı oyunlar zamanında çıkmayabiliyor, gecikebiliyor.
Hı hı.
Mesela bunu G T A'da yaşamıştık. Bir üç dört gün gecikmişti. Bunlar zaman zaman işte firmanın Kültür Bakanlığı'na geç gitmesinden, oradan yaş sınırlandırmasını almasındaki sıkıntılardan kaynaklanıyor olabilir.
Şimdi yani peki mesela gene şey muhabbetleri duyacak mıyız?
Bunu hızlandıracak.
Yani mesela bakanlık o konuda tamamen PEGI ile TOGED'e bırakacak mı inisiyatifi, yoksa gene Minecraft yasaklayabiliriz ama ha gibi bir muhabbet söz konusu olabilir mi yani?
Şimdi Ma- Minecraft'ın yasaklanması ayrı bir şey. Çünkü Mi- Minecraft zaten online bir oyun.
Bambaşka bir konu.
Şimdi biliyorsun PEGI de henüz online oyunları çok kapsayamıyor.
Online'da peki. Evet.
Ve online dünyada nasıl bir e, regülasyon olması gerektiği Avrupa'da da çok tartışılan bir konu.
Ama aslında Türkiye'de yasaklanması online olmasından ziyade çok popüler ve yani yasak.
Havada bir konu. Türkiye'de yasaklanmadı. O hikayeyi anlatayım mı sana nasıl oldu?
Onu ayrı bir şeyde konuşalım mı ama ya?
Evet.
O çok bambaşka bir konu.
Ama hiç hiçbir noktada yasaklanmadı.
İstiyorsanız söyleyin, yasaklanmamış diyor kendisi. E, sorularınız varsa hemen ayrı video hazırlarız.
Evet. Yasaklanmadı bu konuda e, belli bir dosya çalışması yapıldı.
Tabii onu biliyoruz.
Ama mahkeme vesaire de açılmadı. Zaten e, Aile Bakanlığı'nın direkt yasaklama hakkı yok. O mahkeme açmayı düşünüyorlardı. Ama o noktada e, devreye girip e, güzel insanlar aman durun dediler.
Aman dediler. İyi, bunu ayrı bir konuda hikayesini dinleriz. Sırf o konuya tease olsun diye burada giriş yaptım.
Anlat. Bütün, bütün hikayeler bende. Ben sektörün kara kutusuyum.
<laughs> Evet, sektörün kara kutusu köşesi yapacağız o zaman.
Sen bana sor, ben anlatırım. Hı hı.
Avrupa diyorduk, PEGI ile çalışıyorduk diyorduk. Tamam, bu da güzel. Bunu da cebe koyduk.
Evet, bu, bu- bunun çok ciddi faydaları olacağını düşünüyoruz. Ee, diğer bir önemli olan şey çok oyunculardan çok yeni oyun geliştirmeye başlayanlar için önemli. Ee, sanıyorum bizi izleyenler için de de vardır heves edenler.
Kesinlikle var. Aha.
Ee, I G D A ile International Game Developers Association ile bir ortak çalışma başlattı TOGED. I G D A dünyanın dört bir yanında, tam hatırlamıyorum ama elli küsur ülkede e, kendi alt fasılları, şubeleri olan çok büyük bir oyun geliştirici derneği. Dünyanın en büyük oyun geliştirici derneği. Ve derdi stüdyoları değil, direkt bireyleri desteklemek. Şimdi TOGED'de stüdyolardan oluştuğu için çok bireylere yeterince destek olamıyordu. O yüzden Türkiye'de I G D A faslını açtık. Yani artık Türkiye I G D A diye bir kurum var. Ve bu
Sizin elinizin uzanmadığı yere I G D A sayesinde o zaman artık uzanacak biraz daha.
Evet, hem e, Türkiye'deki geliştiricilerin diğer ülkelerdeki geliştiricilerle işbirliği yapmasını kolaylaştıracak I G D A, hem de bireysel geliştiricilere karşı e, için eğitim faaliyetleri düzenleyecek. Stüdyolarda çalışan insanların biraz daha hakları, ne alemdeler, bir soralım, hatırlarını soralım, işte bir arada çaya kahveye gidelim.
Ne yapıyor diye. Peki ya, yatırım alanı olarak bir e, genişletme faaliyeti gösterebilir mi yani bu iş? Mesela bireysel olarak oyun geliştirenler daha büyük yatırım alanları bulabilir mi? Veya stüdyolar daha büyük yatırım alanları çıkarabilir mi bu işten?
Ee, çok yatırımla ilgisi olacağını sanmıyorum. Da, daha çok daha çok evet sektöre girmeye çalışan ya da girmiş ama henüz çok küçük şirketler, küçük gruplar, henüz şirketini kuramamışlara yardım etme amacını taşıyor I G D A.
Daha çok eğitim odaklı. Anladım.
Ee, çünkü zaten hali hazırda Türkiye'de çok e, oyun geliştiriciler için yatırım, dışarıdan aldıkları yatırım birinci derecede önemli değil. Birinci derecede önemli olan devlet teşvikleri.
Hı hı.
Çünkü hani oyuncular zaten çok farkında değil de e, oyun geliştiriciler de çok farkında değil. Türkiye'de oyun geliştirmek isteyen insanlar için çok iyi teşvikler var. KOSGEB'de, TÜBİTAK'ta, Ekonomi Bakanlığı'nda. Hani bugün okuldan mezun oldum, ben oyun geliştireceğim desen, Dahi ne şirket var ne bir şey var. Yolun başındasın. Sana verilen hibeler, şirket kurman için verilen destekler, yap, aynen yaptığın Ar-Ge'lere verilen destekler, bir, bir belli bir noktaya geldikten sonra oyunun için yaptığın harcamaların her noktasında verilen destekler o kadar çok ki.
O zaman görüşürüz. Ben bu işi burada bırakıyorum ve oyun geliştirmeye gidiyorum. Birkaç tane oyun biliyorum zaten devlet desteğiyle e, satışa çıkabilen.
Va- Valla yani o, o kadar büyük ki şu an dünyada hani ben kendi oyunumu yapacağım, kendi stüdyomu kuracağım demenin en kolay olduğu yer Türkiye. Hani Almanya'da desen derler ki ya neyle yapacaksın? Hani birinin parası lazım. Yani para olmadan olmaz bu işler derler. Ee, oyun sektörüne karşı devlet tarafında çok büyük bir ilgi ve destek var. Bu da çok bilinmiyor.
O zaman pazarın farkındalar yani.
Pazarın farkındalar. Ee, bu da tabii e, Kristal Piksel'de duyurduğumuz bir gelişmelerden bir tanesiydi. Aslında o altı haberden biri de buydu. Türkiye'de oyun geliştirici firmalar ihracat konusunda yazılım geliştiricileri geçti. Yani Türkiye'deki en büyük yazılım ihracatçıları oyun üreten firmalar.
Bayağı oyun, oyun üreten firmalar.
Ve totalde de oyunlar yazılımın tümünde en büyük payı alıyorlar. Ee, e, tabii bu bunu gören devlet diyor ki o ihracat döviz geliyor.
<laughs> O zaman biz buraya bir yönelelim.
Elbette destek olalım da bir gelmesin on gelsin.
<laughs> E, normal. <laughs>
Ee, ve hani çok da pozitif yaklaşıyorlar.
Ben o zaman o merak ettiğim şu konuyu sorabilir miyim?
Tabii.
Şu oyun ve konsol fiyatları ile ilgili bir çalışma yapılıyor. Fiyatları düşürmeye çalışıyoruz diye bir açıklama gelmişti e, Ali Erkin'den.
Evet. Hı hı.
Şimdi dijital oyunlar değil herhalde, vergiye muaf. E,
Dijital oyunlarda ve P C oyunlarında zaten bir vergi yok.
onlar olduğu gibi geliyor yani.
Evet. Yani o orada tabii e, vergi yok derken elbette gümrük vergisi var e, ve K D V var.
Konsol oyunları için konuşuyoruz burada. Normal vergiler.
Gümrük vergisi ve K D V'nin kalkması zaten söz konusu olamaz. İthal edilen her üründe olan şeyler.
Mümkün değil.
Ama kons- Ö T V var.
Ama konsol ve konsol oyunlarında bir lüks tüketime giriyor diye biliyorum ben. İşte Ö T V adı altında.
Evet, Ö T V var. Oyunlarda ve e, konsolların kendisinde farklı oranlarda. Şimdi bu da e, aslında çok uzun süredir, yanlış hatırlamıyorsam ta işte e, İzmit depremin zamanında gelen Ö T V paketinde geldi diye hatırlıyorum.
Hmm.
Sonrasında da olabilir. Ba- bayağı oldu ama artık hayatımıza çok yerleşmiş zaten.
Bayağı olmuş. Evet yani normal karşılıyor.
Türkiye'de konsol pahalıdır abi.
<laughs>
Amerika'ya gider kalalım. Bu arada Amerika'ya giderken PlayStation dördümü Amerika'dan getirdim gelirken. Geçenlerde bir arızası vardı. Teknik servisine yolladım Sony'nin. İçine elle çok güzel not yazmışlar. Yurt dışından alındığı için servis verilememektedir diye. Yolladım, bir gün sonra geri geldi. Hani böyle bazen mesela mail atarsın, S M S atarsın, bounce eder ya.
Nasıl ya? Öyle mi olmuş orada?
A- aynen yolladım, bir gün sonra tak geldi, elle ya- güzel not yazmışlar yurt dışından alındığı için.
Oha. <laughs> Evet.
Şimdi bu sıkıntı, ya çok para vereceksin ya yurt dışından getireceğin servisin olmayacak. Bir, bin türlü başka sıkıntılar. Bir, bir dönem biliyorsun region sorunları falan vardı.
Hı hı.
Şimdi artık bu kalksın istiyoruz.
Bunun kalkmasını niye istiyoruz? Bir, oyunculara yazık. Yazıktır, günahtır kardeşim ya. Bir iki kuruşluk eğlencemiz var, ondan da Ö T V almayın. İkincisi, Türkiye'de oyun sektörünün büyümesinde bir engel bu.
Evet.
Türkiye'de oyun sektörü büyümezse oyun geliştirme sektörü nasıl büyüyecek? Yani bugün Türkiye'de oyun geliştiren insanlara bakın. Çoğu direkt daha ilk günden yüzde yüz yurt dışı hedefli çalışıyor. Hani şunu diyebilirim ki yüzde sekseni Türkiye'deki geliştiricilerin iç pazara hiç satma derdinde değil. Şimdi bu bizim açımızdan güzel. Hani küresel odaklı olmak. Ama diğer yandan da iç pazar bizim rahat ettiğimiz bir pazar. Eğer bu pazar gelişse, güçlü olsa, mesela Kore'deki gibi, o zaman oyun geliştiricilerimiz de bu pazardan rahatça pay alabildikleri için rekabet şansları artacak. Mesela şimdi Korelilerin elinde böyle bir şey var. N C Soft bir mesela M M O yapıyor. Dünyada tutuyor, tutmuyor. Ne fark eder? Zaten Kore'de öldürüyor.
Kore'de oynuyorlar yani.
Zaten Kore'den yaptığı yatırımı alacağını bildiği için daha büyük yatırım yapıyor. Şimdi bizde böyle bir şey yok. Türkiye'de mesela M M O geliştir. Bir numaralı hedef şeyin piyasan ne? Amerika.
Amerika.
Amerika'ya güveneceksin de para yatıracaksın da gelir mi gelmez mi bilmiyoruz. Şimdi bunlar sıkıntılı şeyler. O yüzden oyun sektörünün büyümesindeki engelleri kaldırırsak Türkiye'de geliştirilen oyunların da daha çok şansı olacak.
Peki yani ne kadar bir fiyat düşüşünden söz edebiliriz burada? Tam bir birim vermek zor değil mi?
Ö- ya böyle yani rakam vermemek lazım ama Ö T V'nin kalkması demek, e, yanlış bilmiyorsam konsollarda yüzde on sekiz ya da yüzde yirmi, oyunlarda da sekiz mi on öyle bir şeydi.
Ben yüzde on sekiz diye biliyorum konsollarda sanki.
Bir bakmak lazım. Zaten Kristal Piksel'de Ali'nin söylediği bir şey vardı. Biz bunun oyunculara yansımasını istiyoruz. Yani atıyorum yüzde on diyelim ki ve bir konsol bin liraya mı satılıyor? Onun doksan, dokuz yüz liraya düşmesini istiyoruz. Hani o kalkan Ö T V tamamen oyuncuya faydası olsun. Yok işte mesela yüz liralık vergi kalktı ama konsolun fiyatı dokuz yüz elli lira mı? Kıyameti koparırız. <laughs> Aynen söyleyeyim. Yani devlet vergiyi ay-, aynen yani bunu da özellikle söylüyor.
Ha, aklınızda olsun yani. <laughs>
Sonuna kadar takipçisi olacağız da dedi Ali.
Ya kimse şey yapmasın yani o zaman. Öyle tahtakale tribüne girmesin yani o zaman.
E tabii hani ha vergi kalktı şahane ama millet de konsolun fiyatına alışmış ya, biz hani fiyatı takip edeceğiz.
<laughs>
Ve Ö T V oranında ucuzlaması demek, zaten Ö T V oranında ucuzlarsa Avrupa fiyatlarına düşer. Çünkü baktığın zaman Almanya'daki K D V oranı da aynı. Belki yüzde üç, yüzde beş oynar gümrük vergilerinden dolayı. Ama onun dışında hani Amerika fiyatına inemeyiz tabii. Ee, Avrupa bölgesinde olduğumuz için.
Tabii.
Almanya'da kaça satılıyorsa burada da o fiyata satılsın.
O bile yeterli bizim için ya.
E tabii.
Ya benim en çok merak ettiğim zaten şey.
Mesela konsol oyunları altmış euro olsun. Hatta Türkiye'de daha ucuz olması lazım.
Evet.
Yani be-, benim bütün oyun firmalarıyla çok uzun zamandır konuştuğum şey. Ya düşürün bu fiyatı. Türkiye'de altmış euroya satmaya çalışmayın. Bizim milli gelirimiz Almanların üçte biri, dörtte biri. Onlar altmış euro veriyor, biz veremiyoruz. E üstüne bir de Türkiye'de seksen euro. Nasıl adil abi?
<laughs> Hadi.
<laughs> Çünkü kavga o boyuta çıkıyor yani. Artık diller karışıyor, birbirine giriyor yani.
Tabii tabii tabii. Tabii.
E, o zaman da Almanya'dakiler kaçak Türkiye'den alıp oraya sokmaya çalışmasınlar çok düşük olursa.
Yani ya soksunlar.
Ne olacak değil mi? Nasıl otele bakıyorlar.
Soksunlar.
Orijinal oyun yani.
Yani yazın geldi turist, bak daha Türkiye'de kırk euro alsın iki tane oyun götürsün. Batacak mı Avrupa'daki firma? Yıllardır bize Rusya'dan sokuyorlar oyunları ya. Dubai'den geçirmiyorlar mı? O grey market oyunları nereden geliyor?
Ben onu merak ediyorum zaten. Şimdi mesela konsol oyuncuların birçoğu spot piyasasından faydalanıyor.
Tabii.
Normal çünkü çok fazla fiyat farkı var arada yani.
Tabii.
Tabii spot piyasasından aldığında senin Türkiye'deki satışa yansımıyor yani. Türkiye'de bu kadar satmış oyun demiyorsun yani. Mesela o noktada kırılma olursa bayağı bir e, rakamlarda artış olur gibi geliyor ya.
Ya şimdi sonuçta oyun eğlence. Bu bir deneyim. Oyun oynamak hani restorana gitmekten farklı değil. Şimdi diyelim ki sen yemeğe çok meraklı bir insansın. Halin vaktin de yerinde. Yani güzel bir restorana gidip bir yemek yiyeceksin. Duyuyorsun ki Kadıköy'de Yazıcıoğlu'nda daha ucuzmuş.
Aynı yemek.
Ha, aynı yemek.
Aynı şey.
Şahane bonfile.
<laughs> Acıktık.
<laughs> Şahane bir bonfile ama Yazıcıoğlu'nda daha yapıyor.
<laughs>
Gidip orada merdiven altında yiyorsun. Ya ni- niye böyle oyun alalım ya? Ben gidip düzgün bir mağazaya atıyorum. MediaMarkt'a, D and R'a paşa paşa oyunumu almak. Hani bu, bu bunu keyifli yapmak. Şimdi böyle sanki kaçakçıyız bütün sektör. Oyun çıktı mı böyle?
Hemen çıktı. İki gün önceden çıkmış.
Ç- çıktıysa gidelim böyle de işte.
Tık tık tık. <laughs>
Ya niye böyle olsun? Herkesin semtindeki, ayrıca hani İstanbul'da o spot piyasa var da Türkiye'nin her yerinde var mı?
Evet yok.
Online aldığında aynı şey oluyor mu? Bu, bu hallere düşmeyelim ya. Oyuncuyu düşürmesinler bu hale.
Yok, özellikle İstanbul dışı spot piyasası ekstra bir pahalı. Çünkü büyük ihtimalle İstanbul'dan diğer illere e, kanalize oluyor.
Alıp satıyorlar. Ya bir de hani dünya para veriyorsun, halen oyun alıyorsun.
Bir tık pahalılaşıyor.
Bir oyuna dünya para veriyorsun.
Veriyorsun. Gerçekten çok para veriyorsun yani.
Spot da o kadar ucuz değil. Kimse ne vergi ödüyor, ne bir şey yapıyor. Hani o paraları kimlere gitti, o satışları kimin yaptığı belli değil. Yani ucuzlasın, yasal olsun, herkes rahat rahat alsın.
Peki ne zaman belli olur bu süreç ya? Var mı böyle bir altı ay içerisinde bir şey olur, bir şey olmaz?
Şimdi bu bir süreç hem e, Ekonomi Bakanlığı'nı tabii sıcak bakıyorlar, hem Ekonomi Bakanlığı'nı hem Maliye Bakanlığı'nı ilgilendirdiği için iki bakanlık birden olunca birazcık uzayabilir.
Sıcak bakıyorlar mı bari?
O yüzden bir süre vermek istemiyoruz ama biz e, oyuncuların çok uzun süre mağdur olmaması için canı gönülden çalışıyoruz.
Hızlı çalışılıyor. Bu arada Kristal Piksel deyip deyip durdu konuşmanın başından beri de Kristal Piksel aslında yerel bir video oyun töreni, video oyun seremonisi diyebiliriz yani.
Ödülleri, evet.
Yerli yapımların hepsi, işte katılan yerli yapımların hepsi değerlendir.
Hepsi değil.
Yani katılım gösteren yerli yapımlar arasında seçimler yapılıyor.
Evet. Şimdi e, şöyle, bu sene e, birkaç tane çok iyi oyun katılamadı aslında. E, mesela e, bir Morphine yoktu.
Evet.
E, bir de Sword of Zolan yoktu. E, biz az çok oyun geliştiren herkese ulaşmaya çalıştık ama biraz da hazırlıklar kısa sürede olduğu için insanlara katılmak için yeterli vakti, vakti verebildik mi veremedik mi bilemiyorum. Ama en azından başvuran, aday olan oyunlar için e, ki ellinin üzerinde oyun başvurdu bu sene. Bir jürimiz, on yedi kişilik bir jüri oluştu. E, birçoğu akademisyenlerden, basın mensuplarından, oyun geliştiricilerinden oluşan.
Oyunları değerlendirdiler. Ee, kimi oyunları başvurdukları kategoride, kimi oyunları da ya yok bu kategoride bir şey alamaz ama bak bu özelliği güçlü. Bu oyunu bu kategoriye alalım diye zorla. Çünkü, <laughs> çünkü şey oldu ya, ben bunu kazandım ama bu kategoride başvurmamıştım ben diyenler oldu.
Herkesin gönlünü ala ala yani. Onları tabii hemen imha ettik, sesini kestik. Çünkü bu çok prestijli bir ödüldü yani.
Tabii yani almışsın şimdi.
<laughs> Sus konuşma be insan ben yani.
Evet ya yani.
<laughs> Peki ben mesela kendimce bir eleştiri tarafı güzel bir e, ödül töreni oldu eyvallah.
Hı.
Fakat kullanıcı olarak, oyuncu olarak biz biraz Kristal Piksel'e uzağız. Yani iş biraz business, iş tarafında biraz daha bilinen, biraz daha prestijli bir taraf.
Evet. Hı hı.
Mesela ben istiyorum ki Kristal Piksel'le bir Video Game Awards gibi olsun. Bu her sene yapılan Spike T V'nin eskiden düzenlediği, J-Off'un şimdiden düzenlediği. Tamam Kojima, Kojima gelsin sunsun demiyorum. Ama böyle bir cafcaflı yapabilir miyiz ya bu Kristal Piksel'i?
<laughs> Döverim lan seni.
<laughs> Niye daha fazlasını istiyorum?
Zamanla olur, zamanla olur ama bir sektör gelişsin. Adım adım büyütelim. Şimdi bu sene geçen seneki seneye göre yüzde on bin daha iyiydi. Onu söyleyebilirim.
<laughs> Çok yüksek bir oran.
E, evet, çok yüksek oranda çok daha iyiydi.
<laughs>
Zamanla iyi olur ama bu, bu da tabii biraz şey meselesi. Bütçelerle alakalı bir şey.
Tabii oyun sektörüne paralel gidiyor o zaman bu işte.
Ta- tabii olur da şimdi Amerika'daki oyun sektörü bizimkinin yüz misli büyük olunca öyle bir şey yapamazsın.
Ya tabii ben böyle demiyorum canım. Kojima olmasın da işte ne bileyim Mehmet abi gelsin. Kim varsa o gelsin yani. Sunsun, böyle bir şey olsun. Arada dizi reklamları girsin.
Kojima mı sundu Game Awards?
Yok Kojima gelip gidiyor ya işte bir şeyler oluyor. Yani niyeyse hep Kojima sahneye çıkıyor, en azından çıkmasa bile bir şeyler yapıyor falan böyle.
Yani sahneye çıkıyor.
Neyse bakalım güzel şeyler yaparız ya, ben inanıyorum.
Zamanla daha iyi olur. Yani şu an bizim bir numaralı derdimiz Türkiye'de oyun geliştiren insanları teşvik etmek, ödüllendirmek, oyunlarının değerlendirilmesi. Çünkü Türkiye'de bir sürü insan, özellikle oyunlarımızın çoğu da mobil biliyorsun.
Hı hı.
Oyununu yapıyor. Şeyleri mağazalara koyuyor, online mağazalara. Online mağazalar üzerinden satıyor. Ama şey alamıyor. Hani onunla ilgili oradaki yorumlar dışında çok fazla yorum alamıyor.
Geri dönüş alamıyor.
Sektör içinde çok bir araya gelmiyorlar, konuşmuyorlar. Hani böyle bir jürinin alıp oyunlarını oynaması, orada onore etmesi ve bence oyun, oyun geliştirenleri motive edecek bir şey.
Geri dönüşte bulunması önemli. Muhakkak canım yani.
Ve hani gelecek sene de şu an mesela halihazırda oyun geliştiren, ya şunu bitireyim de gelecek sene ben de katılayım ee, gibisinden bir motivasyon da oluşur. Derdimiz Türkiye'de oyun üretilsin. Türk oyunları istiyoruz.
Anladım. Peki TOGED'in e, bu Gamescom'a şimdi bir yoğun hazırlık olacaktır muhakkak.
O yani. Evet.
iki bin on altıya bir bomba gibi Gamescom atlatacağız diye tahmin ediyorum da. E, var mı TOGED yakın zamanda duyuracağı bir şeyler? Gerçi daha ne duyuracak bilmiyorum da yani. Kulağımız açık olsun da.
İnsaf ya.
Doymuyoruz ki. Ben doyumsuzum mesela.
<laughs> Da, da, daha ne duyuracağız?
Hiç doymam.
Yakın zamanda, yani yakın zamanda sanıyorum bu şeylerin, bu altı konunun e, duyurulan ki tekrar sayarsak işte Gamescom'un partner ülkeliği, PEGI ve I G D A ile yapılan çalışmalar, ihracatta yazılım endüstrisini geçmiş olmamız, oyunların fiyatlarının düşüyor olması ve Crystal Pixel'in kendisi kazananları.
Çalışma.
E, bu altı konunun devamı olacak.
Evet, çünkü beklediğimiz gelişmeler var o noktada yani.
Evet, şimdi zaten şey yapmak istemiyoruz. Ee, hani ödülü verdik bitti değil. Bu, bu oyunlara, bu stüdyolara uzun vadede destek olmak istiyoruz. O konuda yaptığımız bir iki görüşme var ama kesinleşmeden şimdi söylemeyeyim. Ama mesela Şubat ayında gerçekleşecek Gaming İstanbul'dan e, küçük de olsa birer ücretsiz stand aldılar.
Game İstanbul'da, evet.
Oyunlarını...
Ki önemli bir şey, oraya bayağı ziyaretçi gelecek yani.
Tabii yani bence de.
Birinci elden oyunları gösterme şansı olacak yani.
Ben, ben gideceğim yani.
<laughs> Ben de gideceğim.
Ba- bana gösterecekler. Mühim olan o, sen gelmen. Ne kadar fark etti bilmiyorum.
Niye? Ben koskoca e, Enis ben yani. Ben gideceğim ve oyunlarını deneyeceğim. Kamerayı bir çıkardım mı bir anda yüz bin kişiye ulaşırım yani. Ya da bin kişiye.
Ş- şahane. Hani onlara böyle uzun vadeli destek olmak istiyoruz. Tabii bu arada işte PEGI ve vergilerin kalkması gibi konular tabii devlet tarafında konuşulması, ikna edilmesi, anlatılması gereken şeyler.
Ama olumlu diyorsun. Zaten olumlu olmasa duyurulacak bir şey de olmazdı yani.
Hı hı. Zaten bu bizim iki bin on altı gündemimiz.
Hı hı. iki bin on altı bunlar olacak. Peki TOGED'i takip etmek isteyenler, ben bir geliştiriciyim, TOGED'le ilgili şeyleri takip etmek istiyorum diyenler hangi siteye giriyorlar? Google'a TOGED yazıp giriyorlar artık.
Şimdi evet.
<laughs> Ama adettendir ya, hani buraya bir şey bir U R L verilir.
<laughs> TOGED, toget nokta org diye bir web sitemiz var. Orada haberler yayınlanıyor. Ama asıl önemli olan TOGED'in bir geliştirici portali var.
Oraya kayıt olsunlar.
Evet, geliştirici nokta toget nokta org. Ee, eğer azıcık sektörün içine girmeye, hani iş bakmaya ya da kendi takımını kurmaya çalışan arkadaşlar varsa oraya kaydolsunlar. Tamamen ücretsiz zaten böyle. Hayır işi. Ee, hem oradan mesela şeyi takip edebiliyorsun.
Bedava bitti mi? Ballı veriyoruz.
Mevcut iş ilanlarını. Türkiye'deki stüdyolar ki önemli stüdyolar mesela işte TaleWorlds gibi, Peak gibi, mesela e, Crystal Pixel'de en çok ödülü kazanan Pantheon gibi stüdyoların iş ilanları var orada. Stajyer ilanları var. Staj yapmayı düşünenler varsa. Kendi takımını kurabiliyorsun. Oradaki insanlarla iletişim kurabiliyorsun. Onu böyle bir güzel bir platform olarak geliştiriyoruz. Bir hayli de insan var, e, şimdiden kaydolmuş. Oraya kaydolmalarında çok büyük, e, fayda olur. Takım elemanı bulmak için ya da iş bulmak için özellikle.
O zaman geliştirici olarak duydunuz herhalde. Kulağınız açık olsun. Kaydolun, gelişmelerden haberdar olun yani.
Ve oyun geliştirsem mi, girsem mi bu işleri diyen varsa acele etsin.
Ne oldu, kaçıyor mu?
Çok güzel teşvikler var.
<laughs> Kaçırmayın yani bu teşvikleri.
Şimdi şeyin sözünü veremeyiz. beş sene sonra da bu teşvikler burada olacak mı bilemeyiz.
Doğru olmaz. Olmayabilir.
Ee, ama yani umalım ki çok uzun vadeli olsun. Ama hazır böyle bir şey varken, imkan varken faydalanmak lazım. Şöyle söyleyeyim. Ee, eğer doğru kullanılırsa, sonuna kadar mesela Ekonomi Bakanlığı'nın bütün teşvikleri kullanılırsa tek bir mobil oyun için altı yüz bin dolara kadar destek alabiliyorsun.
Ki hani bir mobil oyunun geliştirme maliyetini düşündüğün zaman cidden çok iyi bir fiyat, şey, e, destek ve dünyanın hiçbir yerinde yok.
Abi şu saçma sapan bir sürü mobil oyun görmüyorum. Sonra devlet kızmasın. altı yüz bin dolar verdik. Ne biçim oyunlar lan bunlar?
<laughs>
Çöp Ali zıplıyor böyle kenarda.
Ya tabii tabii çıksın ya, çöp Ali çıksın.
<laughs>
Ama sonuçta bu destekler hep şey, sen bir harcama yapıyorsun ve diyorsun ki bak ben bu oyunu geliştirmek için bunu harcadım.
Anladım.
Öyle kafadan hani bana altı yüz bin dolar verirseniz hani o bir oyun.
Baba ben bir şeyler yaparım eyvallah yani.
Yoksa ben giderim bana bir altı milyon ver on oyun gelsin. <laughs> Zaten bağlamıştı kendisi. Önce oyunu geliştireceğim.
Bu arada oyununuz güzel olursa ve bizden duyduğunuz için böyle bir destekten faydalanırsanız yüz bin dolar istiyorum. Videoyu hazırlayıp koydum ya ve o sayede oldu ya. Kârdan pay istiyorum canım, ne var bunda, Allah Allah yani. Peki ekleyeceğiniz daha bir şey olsa bol bol konuşuruz ya. Bak insanlar bir sürü şey öğrendi bence şimdiden yani. Bir Minecraft'ta değiniriz. Onun dışında daha ne pislikler varmış, ne kirli çoraplar varmış. Onların hepsini bir dökeriz ya.
Sen sor ben anlatayım.
Söz verdiği ben soracağım anlatacak. Anlatmazsa o söz verdi ona kızıyoruz.
Dedikodular bende.
<laughs> O zaman eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Çetelesini çıkarırım.
Vallahi heyecan yaptım ha. Hemen bir tane daha gelsin o zaman.
<laughs>